Evet, herkese iyi akşamlar. Göztepe kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi galibiyet olsun. Devam. Hadi oğlum. Ya yapmayın şunu ya. Aha, kalecileri sakatlandı. Tam ikinci yarı aşırı hücum. Bir de berbatsınız. Hadi oğlum Yusuf. Ya kaleciyle karşı karşıya nereye vuruyorsun ya? Şurayı değiştirelim abi. Aral gelsin. Cacare gelsin. Ee, Emerson gelsin.
Gol mü? Güzel. Haydi bir tane daha be. Hadi be. Hadi başarabilirsiniz. Ah be oğlum. Müthiş bir gol olacaktı. Harikasın ya. Romulo ya. Romulo harikasın ya. Hat-trick mi? Adam adam. Şimdi kalan oyuncuları da değiştir abi. <clears throat> Uuu, dört. Romulo. Harikasın be oğlum ya. Çok iyi oldu bu. Tamam, o gün gitti. Şu ligde gol krallığı ne alemde? Osimhen on sekiz, Romulo on beş. Güzel. <clears throat> Tamam, bugünlük burada noktalayacağım. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.